Merhaba sevgili Akrep Burcu, nasılsın? İyi misin? Her şey yolunda mı? Eylül ayı bakımı yapıyoruz. Eylül ayında neleriniz var? Hadi bir bakalım, bir yorum yapalım. Hazırsanız da başlayalım bir mesaj ile. Peki hemen alıyorum. Mesajınız Eylül ayında nedir? Hangisini alsam bilemedim ama şunu alalım biz yine de. Güzellik. Etrafını güzelleştir ve güzelliğin hayatının her alanına yansımasını izle. Güzelliğin hayatının her alanına yansımasını izle. Güzel sihirli etkiler çalışıyor bence. Kalbindeki enerjiyi dışarı çıkaracaksın. Parlayacağın bir Eylül ayı seni bekliyor. Neyle şifanı bulursan, neyle güzelleşirsen, o kalp, o kafa, o e, maddi durumlar neyle güzelleşiyorsa onu hayatına alacak da olabilirsin. Ve bu enerji seni parıldatacak. Bir bakalım. Hadi bakalım. Açıyorum, içinden neler geliyor. Şöyle göstereyim ben size. <clears throat> Bakalım. İki tane isteğin var gibi. İkisi de birbirine denk düşecek gibi. Bakın bir o geliyor, bir o geliyor. Ee, yavaşlayan, durgun giden, seni rahatsız eden bir süreç var gibi. Ama o yavaşlık canınızı sıkmasın. Şimdi bir bakıyorum. Sana öyle bir bayan çıkmış ki diyeyim. Telli duvaklı bir bayan çıkmış. Hamile ayrı, aynı zamanda. Bakar mısınız? Bir imparatoriçe enerjisinde bir bayan var. Arkasında gizlediği bir anahtarı var. Şimdi tabii bu evlenmek olur, e, nişanlanmak olur. Baş, yani bunlar genel şeyler. Fakat böyle bir şey çok çok hissetmedim. Böyle bir şey hissetmedim. Buradaki olay şöyle bir şey. Bir bayanın sizin hayatınızda etkisi. Yani ister erkek olun ister bayan. Bir bayan sana çözüm getirecek. Sen ne için sıkıntılandıysan. Karşıda bir yerden kendini atan bir insan var. Bakın zorlukta, sıkıntıda, maddi, manevi, duygusal. Yani benim yarama ilaç şu olur dediğin noktada. Yani bu bayan öyle güzel sana bir melek edasında yardım ediyor ki. İşte hayatını güzelleştirmek için ne arıyordun? Ne lazımdı sana? Sanki bunların yani tek bir gerçeklik var hayatında. Tek bir tane istediğin bir şey var. Tek bir tane arzuladığın bir şey var. Ve bu noktada hani destek almak, destek görmek Ya da çözüm getirilmesi gereken anahtarı bakın arkasında. Çözüm var demek, belki işte araba almak, ev almak, bunlar da olabilir. Bir bayan tarafından bir destekle birlikte tam şu uçtan, şu kıyıdan kurtuluyorsun. Şuradan atlamaktan kurtuluyorsun gibi. Önünde de balıklar coşmuş durumda. Yani bir bayandan size gelecek bir destek, bir bolluk, bir bereket var. Maddi manevi desteklerini esirgemeyecek biri var. Tabii yine hamilelik olur, çocuk sahibi olmak olur. Bereketlenen bir işiniz var daha çok. Bereketlenen bir işiniz var. Böyle. İstediğiniz tek bir enerji çıktı zaten. Çok sağa sola dağılma enerjisi ben görmedim. Kalbinize şifa getirecek bir etki gibi. Bakın şu neyin uçurumunu yaşıyorsanız, neyin dibini, dipte kalma enerjisini yaşıyorsan e, o enerji için burada yani ne, neyi çağırıyorsan o enerji karşında bitivermiş. Masumane, güzel istekler de olabilir. Samimi geçirilecek olan bir dönemde olabilir. Anahtar tabii maddi şeyler için e, alınacak, satılacak, yapılacak bir şeyler için harekete geçmek demek. Bir şeyler için artık düğmeye basıyorsun. Sevgili akrep, hayatını değiştirebilirsin. Ağaçlar var. Ağaçlar biraz e, böyle rüzgarda savruluyor gibi. İki tane de örümcek var. Bakın düşlemek var. Düşleyerek var etmek, hayal kurarak, isteyerek e, var etmek var. Önce bir düşle başlayacak, bir hayalle başlayacak da sonra sizin düşünüzle karşı tarafın düşünün aynı e, paydada buluşması var. Yani o isteklerin, o düşüncelerin, o hayallerin ortak bir proje, bir çalışma, e, duygusal bir şey hayatınıza yükleniyor diyelim. Hayatınızın tortularını bu tarafa doğru süpürmüşsünüz. Yani böyle bir alan temizliği, alan açma, yeni durumlar olsun veya herhangi bir şeyle alakalı ilerletmeye çalıştığım bir süreç olsun. Burada bunları yani temizlenecek alanı temizlemişsin. Yani hayatın hangi bölümünü şifalandırmaya çalışıyorsan şifalanmış. Eylül'ün beşli günlerinde beşi, on beşi, yirmi beşi gibi zamanlarda da direkt E harfi olan birinden, E, O da çıktı ama o çok belirgin değil. Birinden haberin, bir e, sürecin, ya belki evinle alakalıdır, belki diyoruz ya ev, emlak, başka bir şey, E harfi olan bir yer, bir durum, e, haber gibi de geldi. beş, beş, on, beş, yirmi beş gibi E harfi var. Ya da bir şehir, bir yer, birden bir yerden haberin var senin. Şuna bakalım.
Önünde bir engel var. Senin ya da engel olarak gördüğün bir şeyden dolayı şu alana geçemiyor gibisin. Şu alanı kıracaksın. Şuradaki o e, yani şurada yarım kalan bir enerji var. Şuradaki alanı temizleyip o engeli aşıp şuraya dahil oluyorsun. Ya muradını alacak gibisin. Daha çok öyle hissettirdi bana buradaki işte telli duvaklı falan dedik ya. Muradın neyse muradını inşallah alıyorsun diyelim. Yani kalbinden geçen bir enerji var, ona çok yakın olarak çıktı. Yine şuradaki ışık gibi çok güzel bir ışık yayıp yükselmek var bakın. Yani yükselecek gücü içinde bulmak var. Peki bakalım. Ya seni ne parlatır, seni ne düzeltir, seni ne güzelleştirir? Kesinlikle onlarla alakalı güzelleşme sürecin başlıyor. Bakalım kartlar daha net bir e, görüntü sunacak mı bize? Ya da devamını ne şekilde getirecek kartlar bu kahve falını? At ruhu çıktı. Bakın özgürlük sizin. Özgürlüğü hangi alan için tanımlarsa. Yani burada e, çok başıboş olmakla alakası yok da. Yani ben e, şunlara şunlara gelemem, şunu şöyle kabul edemem, e, benim tarzım değil dediğin her neyse. Burada kendin için o alanlardan vazgeçip, o durumlardan vazgeçip kendi istikametinde ilerliyorsun. Ama at murat demek. Kalbindeki enerjiye zaten sahip olabileceğini söyledim. Bakın İmparatoriçe'de de aslında şey enerjisi vardır. O e, telli duvaklı dedik. E, doğurganlık var. Bereket, bolluk var ya. Bir durumunuzun üzerine bereket, bolluk yağacak. Özellikle boğulduğunuz bir konu var. Şu önünüzdeki engel gibi çıktı, orada gösterdim ya.
<clears throat> Şimdi bir kere düşünce bakımından, duygu bakımından zenginleşiyorsunuz. Yeniliklere ve değişikliklere hazır bir, bir dönem geçireceğiniz belli. Orada zaten o bayanı, o görseli, o şeyi yormuştuk. Bunlar tamamıyla işte dedim ya, belki evlenmek olmayabilir. Belki öyle bir şey olmayabilir ama yeni bir iş, kariyerde olumlu gelişmeler, bazı rutinlerin ortadan, rutinliğin ortadan kalkması. Daha doğrusu verim geliyor, bolluk geliyor, bol kazanç geliyor, maddi zenginlik geliyor. Tamamıyla böyle. Yani sizi şu atlama enerjisinden kurtulacak, kurtaracak, boğulma enerjisinden kurtaracak bir enerji geliyor. Yani biraz boğulmuşken. Ya tabii bunu her türlü alabilirsin, duygusal, maddesel. Hani boğuldum, öldüm, bittim derken senin o enerjini yukarı taşıyacak, seni mutlu edecek, sana nefes aldıracak teklif geliyor. Ya bir şey kalbinizi fethedecek gibi. Yüzükte söz e, vermek vardır, belki sözlenmek vardır, evlilik teklifi vardır. Yine böyle de olabilir. E, Jest, nişan, düğün, birlikteliğinizi kutlayın. Bakın yine e, iki şekilde de yorumladık hatırlarsanız. Hangisi size uyuyorsa onu alın. Gönlünüz ne taraftan istiyorsa oradan alın. O şekilde mühürleyin. Ama burada tabii illa bu çerçeveye gir, girilmesi, girilmemesi söz konusu değil yani. Ee, burada verilen bir takım sözlerin onurlandırılması meselesi var. Yine tabii burada da İmparatoriçe kartında estetik seçicilik var, güzele değer vermek var, güzel olan şeyin sizi çekmesi var gibi gibi. Ama burada sen e, senin bir yani güzellik dedik ya, sen ışığını yayıyorsun, sen gösteriyorsun, sen göz kamaştırıyorsun, ön plana çıkıyorsun, albenin artıyor gibi. Albenili olmak var. Ve duygusal doyum var. Güvenilen bir e, ilişki formunda ilişkinizi yürütmek var. Veya ilişki kurmak, o istediğiniz, aradığınız ilişkiyi bulmak var.
Ve karışıklıklar, düzensizlikler varsa bitiyor. Burada kısmetler birbiri arkasına yağıyor gibi geldi. Şans senden yana. Eğer ki sevdiğiniz insandan ayrıysanız, ayrılık geldi. E, irtibat yok, beşinci boyut ve bunlar için düşler, kabuslar geliştiriyorsan, yani şu denizin soğuk dalgaları yüzüne yüzüne vuruyorsa, burada bir kere bu insanla tekrar karşılıklı bir gündeminiz var. İç ısıtacak bir haber gelebilir. Biraz da buradaki görüntü kendini hazır hisseden bir bayan veya erkek diyelim, hazır hisseden bir insan var. Kendini tamamlamış bir insan var. Bazı şeyleri dışarı çıkarmış ve e, üçüncü bir durumu e, ya da herhangi bir şeyi ilişkinin dışarısında tutarak size yönelen bir insan var. Seni yetersiz buluyorum. Narsist bir kişiliğim var. Bu insan çok yükseklerden uçarken, estetik seçicilik var, güzellik var dedik ya. Yani belki işte e, narsist bir havası var bu insanın. Yaptığınız işi beğenmiyor, yaptığınız şeyleri beğenmiyor, takdir görmüyorsunuz, birazcık değerin, kadrin, kıymetin bilinmiyorsa kesinlikle. Ya bu bunun kisvesi altında birazcık e, şey yapıyor yani. Böyleymişçesine e, takılıyor. Neden? Ya da böyleymişçesine bir yüzünü gösteriyor. Birazcık böyle başına buyruk bir insan olabilir. Tek tabanca bir insan olabilir. Özgürlüğüne düşkün bir insan olabilir. O alanına belki sizi hani merkezine hayatını koymuyor da olabilir. Ama bir zaman sonra kafa ve kalp yapısı değişiyor. Bunu söyleyebiliriz. Yani şu ayrılıkta öğrendiği, sessizlikte öğrendiği bir şeyler var gibi. Ve yansıması çok daha değişik gelecek. Mücadele etmeyi seçecek gibi. Yani araba kartında yarım kalan işlere, durumlara dönmek vardır. Bakın burada bekleyişi alması, bir süreci yavaşlatması, belki size göre isteksiz olması ya da ayrıldık demeniz hiçbir şey değiştirmeyecek. Burada tekrardan hızlıca harekete geçmeye çalışacak. Bir uyum var burada. İstekler aynı yönde, duygular aynı yönde akacak. Barış gözüküyor burada da. Sizinle birlikte ya da siz bu insanla birlikte yeniden parlayacaksınız. Evet, böyle. Yine burada bakın öyle bir elbise giyen bir bayan da çıktı. Bir gelinlik gibi falan dedik ya. Evet, ilahi dişiliniz demiş. Dişil veya eril sizi arıyor.
Yani belki işte yok e, ayrılık dedik ya, bir yokluk enerjisi. Orada sizin anılmanız, özlenmeniz, istenmeniz vesaire var. Boğulduğu enerjiden çıkmak için de böyle size doğru yavaş yavaş hareketlerle, çeşitli manevralarla size doğru geliyor bu insan. Bir de teklifi var. Hayır diyemeyeceğim bir teklif. Kendine çok iyi bak. Yorum yapmayı unutma. Hoşça kal.